Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu kostümünü alacağım. Akıncı bo kostümü arkadaşlar. Power Play'de açıldı zaten. Arkadaşlar bakın, Power Play'de açıldı.
This is so lame.
Ben, ben kastım. Şi- Şimdi de Power Play açıldı. Durun göster. Bakın Power Play. İnşallah biz de doksan dokuz yaparız. Bugün yüz yapacağım falan diyormuş. <laughs> Şimdi arkadaş, ama Power Play, Power Play'in açılmasını severim. Bununla başka bir video oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bugün Akıncı Bo kostümünü alıyorum. Arkadaşlar ben bir geliyorum. Arkadaşlar kardeşim kardeşim uyandı, uyuyordu, uyandı. Şimdi alıyorum. Alayım mı?
Al.
Arkadaşlar izninizle alıyorum. Aldım. Akıncı Bo. Dur şunun müziğini de kısak. Dur. Aa, Kerem de oynuyormuş. Dur, saat kaç? Bu saatte bir kişi oynamaz. Az önce bir tahta tahta kırıldı sandım. Çat diye bir ses geldi. Neyse. Saat on bir. Aldım. Şimdi gidiyorum. Boya gitmemek için kendimi zor tutuyorum. Ve burada çevrilmeli ve burada bir tane bir şey görüyorum. Ve o ne? Baba. E, e, istemiyorum bunu. Ve evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun. Bu Power Play bir sonraki videoda geçeceğiz. Söz veriyorum, bu Power Play bir sonraki videoda geçeceğiz. Bugün de olabilir, yarın da olabilir. Bence bugün olsun. Ama videoda çok uzamasını istemiyorum arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Kerem videoma çıktı. Bak. Burada Kerem yazıyor. Bay bay. Kardeşim. Bay bay. Bay bay.